Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda yurtdışında yazılım alanında iş arayan arkadaşlara yönelik bazı bilgiler paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemem gerekir. Ben daha önceden yurt dışında bir şirket adına çalışmadım ya da Türkiye'den yurt dışı için bir şirket için uzaktan çalışma yapmadım. O zaman neden böyle bir video çekiyorum? Bu soru bana sık sık geliyor. O yüzden de biraz hani bir referans olması, kaynak olması açısından bu videoyu hazırlıyorum. Bunun dışında çalıştığım iş icabı insan kaynakları danışmanlığı konusunda son bir yılda özellikle yurt dışında birçok şirketle görüşme yaptık, çalıştık. Dolayısıyla yurt dışındaki şirketlerin beklentilerini biraz araştırma, okuma ve onlardan dinleme fırsatı buldum. Onun dışında da çevremden gerçekten çok fazla sayıda arkadaş yurt dışına yerleşti, yurt dışında bir şirket adına çalışmaya başladı. Yine yurt dışındaki şirketler için buradan Türkiye'de yaşamaya devam edip uzaktan çalışan birçok arkadaşım da var. Onlardan da bu süreçlerde nasıl bir yol izlediler, nerelerden ilan buldular ya da nerelerden I T alanındaki bu recruiter arkadaşlar, bu arkadaşlarıma ulaştılar. Biraz bunları dinleme, bu hikayeleri dinleme fırsatı buldum. O yüzden hani biraz bilgi var. Paylaşabileceğim bazı bilgiler var en azından. Bunu söyleyeyim. Eğer amacınız yani çok ciddi anlamda şu an hani aktif olarak iş arıyorsanız, yurt dışına gitmeyi planlıyorsanız sadece bu videoyla yetinmeyin. Bu video yeterli olmayacaktır sizin için. Mutlaka yurt dışında çalışma fırsatı bulmuş, oraya taşınmış ya da uzaktan çalışan arkadaşların hazırlamış olduğu videolara, blog yazılarına mutlaka bakın. Bu video biraz da giriş niteliğinde bilgi içeriyor. Biraz da hani gerçek bilgileri onlardan ulaşabilirsiniz. Burada yanlış bilgi paylaşacağımı çok sanmıyorum. Hani paylaşacağım şeyler büyük oranda doğru bilgiler olacaktır ama yeterli bilgiler olmayabilir. O yüzden farklı bir kaynaktan da doğrulamak ve eksik kalan noktaları tamamlamak daha iyi olacaktır. Bilhassa şunu öneririm. Özellikle bir ülkeye taşınma planınız varsa, böyle Almanya, Hollanda gibi hedeflediğiniz bir ülke varsa, özellikle o ülkeye yerleşmiş bir yazılımcının nasıl bir süreçten geçtiğini, oraya nasıl yerleştiğini mutlaka ondan dinlemeye çalışın. YouTube'da böyle videolar var, Medium'da böyle blog postları var. Hatta kanalımda da geçmişte Amerika'da ve İngiltere'de yaşayan, çalışan arkadaşlarımla yapmış olduğum iki farklı röportaj vardı. Onları da unutmazsam videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Konuya gelecek olursak, şimdi yurt dışında iş arama iki farklı şekilde olabilir. Yani iki farklı şekilde iş çalışabilirsiniz. Birincisi hani fiziki olarak bir ülkeye taşınmak, orada relocation yapmak ve orada artık firmanın ofisine giderek çalışıyor olmak var. Bir de e, Türkiye'de yaşamaya devam edip ya da dünyanın herhangi bir yerinde yaşamaya devam edip yabancı bir şirket için uzaktan remote çalışma. Şimdi ikisinde de benzer durumlar, benzer koşullar var ama fiziki çalışma için başka bir ülkeye taşınmak için biraz daha detaylı bir araştırma yapmak gerçekten önemli. Özellikle hangi ülkeye gideceğinize karar verdiyseniz o ülkeye yönelik. Çünkü vize konusundan tutun da oradaki kültürel uyuma kadar, oradaki şirketin beklentilerine ya da yaşam koşullarına kadar çok fazla farklılıklar oluşabiliyor. İngiltere'deki yaşam şartlarıyla Almanya'daki, Belçika'daki farklar ciddi farklılıklar olabiliyor yani. O yüzden hani iyi araştırmakta fayda var.
Şimdi fiziki olarak bir iş arıyorsanız Avrupa ülkeleri biraz daha kolay bir hedef. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü Amerika'da hem çok fazla ulustan çalışan insanlar var. Biraz daha böyle uzak doğu pazarı, Hindistan, Pakistan, o taraflara, Çin gibi ülkelere yönelmiş durumdalar. Bir de vize problemi orada ciddi problem. Yani vize almak çok kolay olmuyor. Dolayısıyla oraya taşınmak ve oraya yerleşmek çok kolay olmuyor. Bu sebepten dolayı da hani orada oturma izni olmayan arkadaşlar ya da oraya vize almakta zorlanacak kişileri çok fazla şirketler uğraşmak istemiyorlar. Bu sebeple hani taşınmayı düşünüyorsanız mutlaka öncelikli olarak Avrupa ülkelerini hedeflemelisiniz bence. Almanya, İngiltere, Hollanda, Belçika, Kuzey İskandinav ülkeleri, Sovyet Cumhuriyetlerinden dağılmış bu batıdaki Letonya, Beyaz Rusya gibi ülkeler, bu tip ülkelerde iş fırsatları olabiliyor. Bunun dışında Çek Cumhuriyeti, Polonya gibi yerlere de taşınan arkadaşlar, tanıdıklar var. Oralarda da diğer ülkeler kadar olmasa iş fırsatları yakalayabiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Bu tip ilanları birinci olarak tabii ki linkedin platformu, hepimizin kullandığı, bildiği linkedin platformundan arayabilirsiniz, bulabilirsiniz. LinkedIn'de çok sayıda iş ilanı var. LinkedIn'de çok fazla sayıda da I T alanında işe alım yapan recruiter'lar, headhunter'lar var. Dolayısıyla onlara ulaşmak çok kolay, ilanlara ulaşmak çok kolay ve linkedin zaten hepimizin kullandığı, belki de günde birkaç defa girdiği bir platform. O yüzden hani linkedin birinci yer olarak kullanılabilir, araştırılabilir. Bunun dışında Stack Overflow'da güzel nokta atışı ilanlar bulabiliyorsunuz ve Stack Overflow'daki ilanlarda genellikle maaş skalası, işte şirketin relocation desteği verip vermediği, vize konusunda yardımcı olup olmadığı gibi bilgilere de ulaşabiliyorsunuz. Bu açıdan hani kafanız biraz daha net oluyor o ilana başvururken. Ama Stack Overflow'daki ilana başvurmak için de biraz Stack Overflow profilinizin dolu olması gerekiyor. Yani oradaki skorunuzun biraz yüksek olması gerekiyor. Özellikle başvurduğunuz pozisyonla alakalı alanlarda sorular cevaplamış olmanız, o soruların yanıtlarını puan almış olması, yani skorunuzun biraz yüksek olması ve profilinizin dolu olması faydalı oluyor, avantajlı oluyor. Buralarda bakabilirsiniz. Bunun dışında Indeed ve bir tane daha platform var. Şu an aklıma gelmiyor. Bu gibi yerlerde de özellikle yabancı ülkelerde arayışı olan yazılım şirketlerinin pozisyonlarını bulabiliyorsunuz. Bu ilanlara, buradaki ilanlara başvurular yapabilirsiniz. Kabaca buraları söyleyebilirim. Şimdi burada ben birazdan LinkedIn ile alakalı biraz tüyo vermek istiyorum. Belki bildiğiniz konulardır, belki bilmediğiniz şeylerdir ama paylaşmakta fayda var. Şimdi LinkedIn'i hepimiz kullanıyoruz, biliyoruz ve LinkedIn'de aslında yurt dışında iş bulmak için işinize yarayabilecek bazı önemli ipuçları var. İlk olarak şunu söyleyebilirim. E, tabii ki e, linkedin profilinizin dolu olması, iş deneyimlerinizin İngilizce açıklamalarıyla yazılı oluyor olması, bunlar önemli. Yani mutlaka linkedin profilinizi doldurmanız lazım. İş tecrübelerinizin altına o işte hangi projelerde çalıştınız, hangi dilleri, araçları kullandınız, hangi yaklaşımlarla kod yazdınız, geliştirdiniz, bu gibi detaylara mutlaka yer vermelisiniz açıklamaları detaylı bir şekilde. Bunun dışında orada alt kısımda bir skills kısmı var, yetenekler kısmı var. Oraya mutlaka eksik olan yeteneklerinizi doldurmalısınız. Yani tıpkı C V'de yetenekler kısmına neleri yazıyorsanız bildiğiniz konuları oraya doldurmalısınız. Onun da ötesinde arkadaşlarınızın sizin yeteneklerinizi onaylaması faydalı olabiliyor. Yani işte orada bir Java yeteneğiniz varsa onu siz eklediyseniz onun ikisi bir birimken Network'ünüzdeki on beş arkadaşınız sizin Java konusunda uzman olduğunuzu biliyorsa ve endorse denilen sizi orada derecelendiriyorsa bu sizin biraz daha ön planda aramalarda çıkmanızı sağlayabiliyor. Bunun dışında network'ünüzü geniş tutmakta fayda var. Bulduğunuz, tanıdığınız, takip ettiğiniz insanlar varsa onları network'ünüze ekleyebilirsiniz. Eski şirketten hani çok samimi olmadığınız arkadaşlarınız varsa onları ekleyebilirsiniz. Ekleyip ne olacak diyebilirsiniz belki. Network'ünüzü genişlettikçe ve biraz da paylaşım yapmaya başladıkça farklı ülkelerdeki, farklı şirketlerdeki insanların timeline'ına düşebiliyorsunuz. Özellikle burada işte I T recruiter'lar, headhunter'lar, onlar sürekli olarak takip ettiği için bazen kendi ekranlarına hiç takip etmediği insanların paylaşımları düşebiliyor. Nasıl oluyor? İşte sizin takip ettiğiniz biri onun da takip ettiği birisi olabiliyor. Ortak arkadaşınız olduğunu anlıyor. Sizin bir paylaşımınız onun ekranında düşebiliyor. Böyle şey olabiliyor. Yine aramalarda hani birinci derece, ikinci derece bağlantı şey filtresinden dolayı yine I T recruiter'ların ekranlarına, arama sonuçlarına daha üst sıralardan düşebiliyorsunuz. O yüzden network'ünüzü de genişletmekte fayda var. Eğer hedeflediğiniz işte yabancı ülkelerde de çalışmayı hedefliyorsanız mutlaka global global I T Recruiter, International mıydı? Tam şeyini hatırlamıyorum. Böyle I T Recruiter gibi bazı title'lar var. Bu tip title'lara sahip olan İ K çalışanlarını, headhunter'larını bağlantılarınızı ekleyebilirsiniz. Birinci seviyede bağlantı olduğunuz için onlar size daha kolayca ulaşabiliyor. Bir de paylaşımlarınız doğrudan onların timeline'ına düşebiliyor. Bu sayede daha kolay yakalanıyorsunuz o kişilere. Bunu söyleyebilirim. E, bu konuda söyleyeceğim bir diğer tüyo da şu. Çalışmayı hedeflediğiniz ülkeye ait bir şehri lokasyon olarak set edin, e, ayarlayın profilinize. Yani şu anda Ankara'da ya da İstanbul'da yaşıyorsanız ama Hollanda'da çalışmayı hedefliyorsanız gidin profil ayarlarınızdan şehir olarak Amsterdam, Rotterdam gibi bir şehri seçin. Bunu yaptığınız zaman Hollanda'daki bir I T recruiter aramalar sonucunda hani Hollanda'da yaşayanları çıkar diyeceği için sizin orada arama sonuçlarında çıkma ihtimaliniz var. Hani aslında bir fake atıyorsunuz, doğru. Yani bir nevi bir hack yapıyorsunuz burada ama hani taşınmayı kafanıza koyduysanız ve zaten Avrupa ülkelerine taşımak çok zor değil. Vize konuları kolayca hallolabiliyor ve I T recruiter'lar da zaten hani bunun durumun farkında. Bunu yapabilirsiniz. Yani gideceğiniz ülkenin bir şehrini seçerek location olarak o I T recruiter'ların arama sonuçlarına kolaylıkla düşebilirsiniz. Bir diğer tüyo da şu. LinkedIn'in yaklaşık bir yıl kadar önce getirdiği bir özellik var. Open to Work özelliği. Böyle bir özelliği açarsanız profilinizde iş arayışınız olduğunu, iş fırsatlarına açık olduğunuzu belirtebiliyorsunuz. Şehrinizi değiştirmeseniz dahi bu özelliği açtığınızda hangi şehirlerde, hangi ülkelerde iş arayışınız olduğunu belirtebiliyorsunuz. Yani İstanbul'da yaşamayıp loka-, lokasyon olarak İstanbul'da görünmeye devam edip Almanya, Hollanda, İsviçre'de iş arıyorum diyebiliyorsunuz.
Böylece yine I T recruiter'ların yapmış olduğu aramalarda, onların özellikle kurumsal recruiter hesapları varsa LinkedIn'de bu tip filtreleri kullanabiliyorlar. Open to Work özelliği açık olan ve Almanya'da iş arayanları getir diyebiliyorlar. Bu şekilde de onların arama sonuçlarına düşebiliyorsunuz. Genel olarak yani LinkedIn ile alakalı olarak tavsiye edebileceğim özellikler bunlar. Bunlara dikkat ederseniz LinkedIn'den daha kolay bir şekilde aramalarda bu I T recruiter'ların ekranlarına düşebilirsiniz ve onlardan iş teklifi, iş teklifinden önce tabii ki hani iş görüşmesi teklifi alabilirsiniz. Bunun dışında siz de ilginizi çeken I T recruiter'ları, global I T recruiter'ları takip ederseniz onlar paylaşabiliyorlar dönem dönem ilan. Ya da siz de oradan yazabilirsiniz. İşte amacınızı, hedefinizi, nasıl bir iş aradığınızı söyleyebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. LinkedIn ile ilgili söyleyeceklerim bunlar değil mi ama şimdi aklıma gelen bir özellik daha var. Şimdi diyelim ki yurt dışında bir şirkette çalışmak istiyorsunuz. Özellikle radarınızda bir iki tane şirket var. E, bu şirketler Türkiye'den alım yapıyor mu, yapmıyor mu? Yani fizik olarak ya da remote olarak. Bunu da şöyle anlayabilirsiniz. E, şirketin e, hesabına girdiğinizde, e, şirketin sayfasına girdiğinizde daha doğrusu orada çalışanlar kısmına geçerek e, filtrelerden Türkiye'yi seçerseniz şunu yakalayabiliyorsunuz. Bu şirket Türkiye'de yaşayıp remote çalışan bir yazılımcısı var mı? Yani Türkiye'yi seçtiğiniz zaman örneğin ki işte Boeing diye bir büyük global şirket, havayolu şirketi. O şirketin sayfasındasınız. E, şirketin çalışanlarına gittiniz. Oradan Türkiye'yi seçerseniz aslında şunu görüyorsunuz. Yani yüzde yüz doğrudur denmez bu bilgi için ama en azından şeyi görebiliyorsunuz. Türkiye'de lokasyon olarak Türkiye'yi seçmiş olup Boeing'de çalışan kişileri görebiliyorsunuz. Bu şu anlama gelebilir büyük ihtimalle. Boeing'de çalışıp Türkiye'den Boeing'e remote çalışan insanlar var. Buradan yani şey yakalayabiliyorsunuz. Demek ki Boeing e, Türkiye'den remote çalışacak yazılımcı arayabiliyor diyerek oradaki recruiter'lara ulaşıp yazabilirsiniz. Bir diğer şey şu, hani fiziki olarak gitmek istiyorsanız da e, o şirket acaba Türkiye'den yazılımcılar alıyor mu, almıyor mu? Hani öyle politik olarak yabancı ülke çalışanlarını istihdam ediyor mu, etmiyor mu? Bunu da anlamanız için şöyle bir yol deneyebilirsiniz. E, eski çalıştığı şirketler filtresine Türkiye'de işte sıklıkla bilinen, çalışılan şirketleri yazabilirsiniz. İşte bankalar olabilir, teknoloji şirketleri olabilir ya da üniversite filtresine, diyelim ki yine aynı örnek Boeing'in sayfasındasınız, çalışanlara gittiniz. Acaba Almanya, Hollanda'ya yerleşmiş Türkiye'den, Türkiye'deki üniversitelerden mezun olmuş kişiler var mıdır diyerek oradaki filtrelere işte ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ, Marmara gibi farklı birkaç tane üniversiteyi değiştirerek de bunları ekleyerek sonuçlara bakabilirsiniz. Eğer orada sonuçlarda işte bu üniversitelerden mezun olmuş çok sayıda yazılımcı profili görüyorsunuz. Demek ki Boeing Türkiye'den de yazılımcı alıyormuş diyerek hani Boeing'i biraz daha aktif bir şekilde oradaki şartları zorlayabilirsiniz. Oradaki İ K'cılara ulaşmaya çalışabilirsiniz. LinkedIn ile alakalı bu son. <laughs> Aklıma gelen bilgiler açısından bu son oldu. Şimdi bir de işin remote tarafı var. Şimdi fiziki çalışmada dediğim gibi Avrupa biraz daha öncelikli. Yani Amerika'da fiziki olarak oraya taşınıp iş bulma ihtimaliniz hani yüzde onsa Avrupa'da iş bulma ihtimaliniz biraz daha yüksek. yüzde kırk, yüzde elli belki de. Burada tecrübe önemli tabii ki, bunu söylemek lazım. Özellikle taşınmayı planlıyorsanız şirketler hani Relocation yapacakları personelin biraz daha senior profilde kişilerden seçmeye çalışıyor. Yani çok junior tercihleri olmuyor bu noktada. Onu belirtmeliyim. Senior'dan kasıt nedir? Yani biraz daha üç dört yıl ve üzeri tecrübedeki kişileri şirketler biraz daha istihdam etmek istiyor. Kendi ülkelerine almak istiyor. Remote'da ise olay biraz daha farklı. Özellikle startup şirketler yazılımcı bulmakta zorlandıkları için burada junior profillere de kayabiliyorlar. Uzaktan çalışacağınız iş arıyorsanız burada biraz daha şansınız yüksek. Yani junior arkadaşlara, mid level arkadaşlarına şansı yüksek. Bunu söyleyebilirim. Bir de burada şöyle bir detay da var. Özellikle Amerika'daki startup şirketler biraz daha junior aday bulmaya meyilli olabiliyorlar. Çünkü startup oldukları için biraz daha çevik, hızlı öğrenebilecek, hızlı işler çıkarabilecek ve kendini ispatlayabilecek kişiler arıyorlar. Bu da biraz daha böyle junior, mid level kişilere daha uygun bir arayış aslında. Dolayısıyla uzaktan iş arayışınızda hedefiniz sadece Avrupa olmayabilir. Amerika'daki şirketlere de, özellikle startup şirketlere de başvurular yapabilirsiniz. Orada hani remote çalışmada öyle bir ufak detay da var. Hem Amerika'da biraz daha fazla iş fırsatı bulabiliyorsunuz. Hem de junior ve mid level arkadaşların da remote işler bulması biraz daha kolay, bunu söyleyebilirim. Teknoloji tarafına gelecek olursak, yani şu dili bilmek, şu platformu bilmek faydalı mıdır? Aslında şu, bir genelleme yapmaya çok gerek yok ama eğer kendi alanınızda X, Y, Z dilinde ya da platformunda uzmansanız, iyiyseniz dünyanın genelinde, yani global olarak iş bulma fırsatınız var. Yani bugün işte P H P geliştirmesi yapan ya da Node nokta J S geliştirmesi yapan kişilerin iş bulması kolaydır, zordur diye bir şey demek mümkün değil. Genellikle kolay. Burada tek parametre aslında uzman olmak, iyi olmak, iyi bir tecrübenizin olması, o platformdaki çoğu araç setine hakim olmanız, bunlar gerçekten önemli. Yoksa hani Java yazın, nokta net yazın, P H P yazın, Node nokta J S yazın, Go yazın çok fark etmiyor. Her platformda iş bulabiliyorsunuz. Ama burada biraz daha ön plana çıkan platformlar var tabii ki. Özellikle DevOps mühendisi arkadaşlar ya da React, Angular gibi frontend kütüphanelerini iyi bilen full stack arkadaşlar kolay iş bulabiliyorlar. Bunu söyleyebilirim. Avrupa'da arayışlar biraz daha Java, nokta net, Node nokta J S bunları full stack bilen arkadaşlara yönelik. Amerika'da ise biraz daha böyle Python, Java, Node nokta J S bu alanlarda, Go gibi alanlarda biraz daha fazla arayışlar var. Orada startup şirketleri biraz daha fazla olduğu için, çok sayıda olduğu için, bir de startup şirketlerin de çoğu yapay zeka, makine öğrenmesi ya da Big Data'ya yönelik çalışmalar yaptığı için mesela Amerika'da biraz daha fazla Python tarafında deneyimli kişiler aranıyor. Bunu söyleyebilirim. Orada öyle farklı bir şey de var yani. İş havuzu da var. Bunu da söyleyebilirim. İngilizce konusunda da birkaç bir şey söylemekte fayda var. Yani hepimizin malumu, evet, İngilizce önemli. Yani yurt dışına çalışmak istiyorsanız akıcı bir İngilizcenizin olması, akıcı olmasa dahi takım arkadaşlarınızla kolaylıkla iletişim kurabileceğiniz seviyede bir İngilizcenizin olması, konuşabilmeniz gerçekten önemli. Çoğu şirket zaten hani bu profildeki insanlar arıyor. Ama şöyle De çıkıyor. Okuma yazma konusunda problem yaşamayıp takım arkadaşıyla en azından yazışarak kolaylıkla iletişim kurabilecek, dokümanları okuyabilecek ya da üzerine atanan taskları rahatlıkla anlayabilecek veya yorumlarını işte rahatlıkla yazabilecek seviyede İngilizcesi olsun. Konuşma konusunda hani mükemmel olmasına ya da iyi olmasına gerek yok. Hani iyi kötü iletişim kurabilsin ve zaman içerisinde bunu ilerletebilsin. Eğer böyle birisi olursa da çalışabiliriz diyen yerler de var. Bu yüzden hani İngilizceniz çok kötü değilse, hani bir ortalama bir İngilizceniz varsa veya ortalamanın bir tık üzeri bir İngilizceniz varsa bence şansınızı denemekte fayda var. Bazı şirketler dediğim gibi böyle İngilizcesi en azından konuşması çok akıcı olmayan, iyi olmayan kişilerle de çalışmak isteyebiliyor. Bir yabancı dille alakalı da aklıma gelenler bunlar. Şöyle bir düşünüyorum, hani atladığım bir detay var mı, unuttuğum bir konu var mı? Şu an için en azından hani simultane konuştuğum için aklıma gelen şeyler bunlar oldu arkadaşlar. Eğer eklemek istediğiniz, katmak istediğiniz yorumlarınız varsa ya da bu konuyla alakalı faydalı olabilecek video, kaynak paylaşımlarınız varsa videonun altına yorum olarak lütfen ekleyin. Videoyu izleyen arkadaşlar oradan da faydalanabilir. Dediğim gibi daha önce Amerika ve İngiltere'de iki, iki arkadaşımla yapmış olduğum röportajı da ben yorumlara ekleyeceğim. Onlara da oradan bakabilirsiniz. İlerleyen haftalarda yine farklı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.